Oh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben level elli. Ben level elli. Tabii ki de neyim? Enderman. Level elli Enderman'im. İşte bakın. Ceketimi de giydim. Level elliyim. Çok eziyim. Ama biraz uyumam lazım. Çünkü ben böyle yerde yaşıyorum. Buz gibi yerde yaşıyorum zaten. Bir tek beni ısıtan bu var yani. Bundan başka bir şey beni asla ısıtmıyor. Ee, yani bu olmasa ben herhalde donarıp ölürüm. Ben zaten Enderman olduğum için normal chest'e elleyince canım gidiyor. O yüzden benim de Enderman özel sandığım var. Şuradan ışınlanma şeylerini alalım. Bunları almazsak Enderman olmayı olamayız zaten. Benim babam bana her zaman demiştir ki bir Enderman ışınlanmazsa o gerçek Enderman değildir. Ben gerçek Enderman'im ve ışınlanabiliyorum. O yüzden normalde Enderman'in kostümü olmaz ama giymek zorundayım. Çünkü böyle bir yerde yaşıyorum. Bir de benler, bunlar beni sıcak tutuyor. Buraları niye tahta koydum? Çünkü bunlar e, buzullar eliyor. Aa, kayıyorum. Aha, kutup ayısı. Vurup kaçalım mı? Oha, bebeği varmış. Ben bunları saldırmayayım. Ben kötü değilim. Ama babam demiştir ki her zaman, eğer çok hızlı bir günde level atlarsan demek ki sen kötü olacaksın. Ay, sakın düşmeyeyim, su buz gibi. Hop, çıkalım şöyle. Oy, oyun dondu. Durun, ışınlanalım. Allah. Tam ışınlanamadım. Şöyle gidelim bayağı bir. Zaten burayı biliyorum. Oo, tam da ağacın tepesine çıktım. Biraz da yürüyelim ya. Ben bugün ava çıktım ama avda galiba hiç yemek bulamayacağız.
Suya girsem canım gitmez ama canım gitmiyor ama çok canım acıyor. Hmm. Ama neyse iki de ışınlanabiliyorum. Hay. Aa, papağan. Keşke tohumum olsaydı. Bunlardan belki çıkar. Aha gel gel gel. Ya. Hadi bir tane çıksın ya. Hiç mi tohum yok? Bu kadar koca ormanda hiçbir ağaçta tohum yok mu ya? Normalde çıkması lazım. Ama çıkmıyor. Eğer o benim kuşum olursa ona çok güzel, ona çok güzel bakacağım. İnşallah benim olur. Nerede? Olamaz, gitmiş. Ha, hayır. Onları kurtarmam için girmem lazım. Çıkın. Bakın bende tohum var. Gel. Gel. Hangisini evcilleştirsem? Her zaman. Ay pardon. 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 Çok özür dilerim. Gel sen kaldın. Ya nasıl ya? Ama ya. Benim gibi ezik enderman olur mu ya? Ama arkadaşlar eğer level yüz olur, ay level iki yüz elli olursam benim bir benim de bir papa benim bir köpeğim olacak. Gel. Ya sen niye evcilleşmiyorsun? Bir dakika, evcilleştim mi acaba? Hiç de bilmiyorum ki, kuşlardan hiç anlamam. Bu çıkamıyor. Buna yardım etmem lazım. Bu da benim dilimden anlamadığı için tohum toplamam lazım. Tohum toplayamazsam gelmez. Aha. Gel. Bu kadar tohumla nasıl evcilleşmedin ya? Keşke ben de ben hemen iyi benim kuşum olsaydı değil mi? Oo, iki tane var. Hadi evcilleş ya. Bak çok istiyorum, çok. Gel. Gel. Şş, gel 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 gel. Aa, bana geliyor. Galiba tohumları çok seviyorlar. Aa, benim oldu. Arkadaşlar. Gel. Gelsene. Arkadaşlar bir kuşumuz oldu. Kuşum için gireceğim. Ah, ay. Oh. Ah, çabuk çıkmam lazım. Ay, ah, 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 yanacağım, yanacağım. Ender Pearl kurtar beni.
Ah. Ah. Ah, benim kuşummuş. Kuşum gel. Gel benim adama gidelim kuşum. Şu ağaca çıkıp benim adamı öğrenebiliriz. Ana çok uzağa attım. Oh, oh, olamaz, olamaz. Kurtar beni. Ay yanlış yere attım ama yine de kuşum. Kuşum. Heh. Bir dakika ben ışınlanacağım ya. Üf, çok sıkılıyorum zaten. Kutup ayıları. Kutup ayılarına dikkat ederiz. Ha! Huva! Ben geliyorum evim. Siz burada kayarsınız. Galiba birisi erkek birisi kız. Çünkü ikisi de aynı anda geliyor. Hayır, hayır, hayır. Canı gitti. Canı gitti. Nerede? Kuşlarım nerede? Çok üzüldüm. Keşke benim de bir kuşum olsa. Bütün insanların var. Dur şu ateşi söndürmeye çalışayım. Ah ah yanıyorum yanıyorum. Papağanlarım. Hmm. Ama bir kuş sesi geldi. Neyse şöyle bir kestirelim bari. Oh. Sandığımı bakayım. Aa, eşyalarım altın olmuş. Altın zırhım var. Ya kuşlarım nerede? Aa, köpeğim de olmuş. Kuşlarım nerede ya? Aa, sırtımdaymış. Hiç bilmiyordum ya. Oh, level sonunda yüz olab iki yüz elli olabildik. Bu son levelim. İki levelim vardı ve son levelimde ne yapacağız acaba? Köpeğim de gelsin mi? Bir dakika, köpeğim ev, köpeğim evde kalsın. Başımıza bir şey... Bir dakika ya. Köpeğim gelmek isteyebilir ama ben yine de getirmeyeceğim. Çünkü başımıza bela gelebilir. Bir de ışınlanmak için şunları da alayım. Oğlum istiyorsan gel. Neyse gelmek istiyor o zaman gelsin ya. Hayvana da yazık. Gel. Gelsene oğlum. Oğlum. Heh, oğlum da evin kapısını kapatalım.
Bu defa sizi öldüreceğim lan. Ha ha. Oğlu da büyümüş. Ha, suya gidelim. Ha ha ha. Hop. Ay, suya düşürdüm. Ya artık ışınlanacağım ya. Tamam. Hop. Bir dakika. Kurdum nerede? Hayır, kurdum. Olamaz. Kurt, geliyorum. Ne oluyor ya? Kurt, kurtar beni. Kurdum. Arkadaşlar videom bu kadar da beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize bay bay.